göreceğiz. Anne anne traktörüm bozuldu. Ya ne diyorsun Gamze? Evet anne babamı mı lazım nerede? Bilmiyorum ki. O annelerini hiç görmedim çünkü göreceğiz zannettim Bir heyecan bastı yokmuş meğersem. <laughs> Alo baba traktörüm bozuldu. Sebzelerimi toplayamıyorum. Bana traktör alır mısın? Ha <laughs> <laughs> Neden bağırıldığını hiçbir zaman anlamıyorum. Gerçekten en anlamadığım şey o, neden bağırıldığı. Yani çocuk psikolojisiyle alakalı yani şimdi eee çetimizde çok fazla bildiğim kadarıyla çocuk gelişimci, aynı zamanda e, ana sınıfı öğretmenleri ya da bunu okuyanlar, formasyon eğitimi alanlar var. Çocuk psikolojisi ben de aldığım için soruyorum. Çocuk psikolojisinde yüksek ses tam tersine zararlı bir şey değil mi aslında? Ben mi yanlış biliyorum? Bana öğretilen o yöndeydi en azından. Hani dikkat çekici bir şekilde, hani işte ağzını çok oynatarak, mimiklerini çok yüksek kullanarak konuşman gerektiği söylenir. Ama hiçbir zaman yüksek e, ses kullanmayı mesela benim öğrendiğim en azından şey yapmıyordu. Benim bana öğretilende. mümkün olduğunca sakin olmak lazım. Teşekkür ederim Robin Good Sağ Çok sabırsızlanıyorum. Kapının yanında bekleyeceğim. <gülüyor> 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 <Zikadı> <laughs> Ve işte tepki bu çok ciddiyim. Wow! <laughs> en güzeli bu. <laughs> Bir de şu pıt sesi. Ne zaman Johnny Johnny Yes Papa gelir? Öf. Bayağı yeni traktör geldi değil mi? Aa niye oraya efekt koymamışlar? Unutmuşlar. Ay maşallah. Hayırlı olsun Gamze yeni traktörü. <gülüyor> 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 ya bu <sesi> o kadar seni bozmuş bir ses ki. Düşünsenize mesela benim şey yaptığımı. Kahve içiyorum tamam mı? Çayımı içiyorum. Doing. <laughs> Neden koyuyorum? Bugün birazcık oyun öyle oynayalım olmadı. Super, super Nimble'ın oynarken öyle oynayalım. Bir şey yapayım sonra arkadaşlar oing diye <laughs> çıkaralım. Nice. Nice. Pıt. Pıt. Evet. Pıt. Oha bunlar ne kadar ki acaba? Ne kadardır ki acaba bu traktörler? Eskiden böyle şeyler anormal pahalıydı. Heee! Şu anda herhangi bir üniversitenin eee mühendislik fakültesinin güneş enerjili arabasını görüyorsunuz. Bu boyutlarda yapıyorlar çünkü genel olarak. Evet. Yalan değil. Yalan değil. Belki içinizde, belki içinizde yapan bile vardır. Yapanlar bile olabilir. Yaşasın. Yaşasın. Bu çok beğendim. Wow. Gamze, rengi ne? Gamze, traktörün rengi ne? Pembe, pink. Anlıyorsunuz <Fani sinirli>. Wow! <laughs> <laughs> <Of. gülüyor> numara video. Sebzeleri mi toplayacağız şimdi? Bak, bak musun sesi. Oha çok güzel kendi, kendi bahçeleri mi var? Gerçekten kendi bahçeleri var. Güzel. Bu arada bildiğim kadarıyla Ayşe, Yıldız, Gamze'ler, Çok Esma, Çök hepsi akraba. Yanlış bilmiyorsam eğer. Değil mi? Evet evet ailecek. Ayşe Yıldızlar'ın videoları çok daha güzel bu arada. Kıpatlıcan dağılmamış niye koparttın onu? Ne oldu şu an? Bitti. Şu an bitti. Evet. Kafasıyla kal. Skratayım. Nerede benim enserim? İşte burada. i̇şte reis. Ay. Şimdi dünyanın videolarımı atıyorum. Ne videosu atıyorsun Mehmet Bey? Ne videolar atıyorsun şu anda acaba? Bir saniye, en sevdiğim sahneyi göstermek istiyorum hepinize. Dünyanın en güzel YouTube videosu. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kung fu, karpuz oynayacağız. <laughs> ne dedin Gül? Karpuza kerata yapacağız. <laughs> oh, kralım yapıyor. Ya. Hiç vurmayın. <laughs> çok ama <laughs> çok. <gülüyor> Allah'ım Allah'ım bir buçuk yıldır bu videoya gülüyorum hiç bitmeyecek yani <gülüyor> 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 çok esma çok ve çok hem <gülüyor> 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 bak gene gözümden yaşlar <laughs> akarak. <laughs> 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 Allah kahretsin Gözlerim doldu yine. <laughs> Tabii bizim çök motordan oradan geliyor ya işte. <laughs> of çok istiyorum sizlere böyle bir video çekebilmek gerçekten. Mesela şey falan çök kavabunga çök falan da böyle geliyor çök. <laughs> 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 of. Of! Öleceğim şimdi. <laughs> çok özü çok çok yem. Hadi bakalım. Bir daha bakalım hep beraber o müthiş ana. Çok esma çok. Hmm. Bu başka bir Yönetmen <laughs> istiyor ha. <gülüyor> Yoksa. <gülüyor> evet. Ayşe Hanım suratınızı asmayalım. Merhabalar kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel. Ya kabus gibi bu ya. Bu. Başarım, bir porsiyon verir misin ben yemek istiyorum. Bakın bu gerçekten yani <laughs> bu kabus gibi bir şey. Ya bu tam neylik biliyor musunuz bu video? Hmm, buydu galiba. of. <laughs> oh. Ay. Salih Reis. Bundan önce de fark ettiyseniz eğer slime yapılmış. Gamze'nin henüz daha renkleri ayırt edemediği yıllar. <laughs> bu adamın kaktüse oturma cezalı videosu var. Niye bu kadar coştu Salih Reis 2070. <laughs> Kusam. O gün can hoş geldin, hoş geldin. Peki neden bir donsunlar? İşte yani şimdi şöyle o dönem nasıl bir dönemdi biliyor musunuz? Ne kadar dev bir slime yaparsan, ne kadar koca bir slime yaparsan o kadar çok izlendiğim bir dönemdi. Anladınız mı? Sebep bu tamamen. Sebep bu. Başka bir sebebi yok. O yüzden hani elinden geldiğince devasa slime yapmaya çalışıyorsun. Ne kadar mega bir slime yaparsan, o kadar çok yüksek izleniyordun. Anladın? <laughs> <laughs> Ve ne yalan söyleyeyim, e, herhalde o slime videolarıyla birlikte çok fazla insanın hayatı kurtuldu. Ciddiyim. Çok fazla insanın hayatı kurtuldu, kurtuldu. Çok fazla insan e, çok büyük işler kaptı. Ee, çok büyük şeyler başardı. Ya bu tabi herkesin e, nasıl bir başarı beklediği Çökem Sultan <gülüyor> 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 Herkesin nasıl bir başarı beklediği e, değişir Ama şöyle söyleyeyim yani size pek çok insanın hayatı kurtuldu o dönem e, Slimelar sayesinde Kaktüsü oturma cezalı neden yani Bir video çekersin peki <laughs> Ayrı 300 bin TL gelir nedir Nereden gözüküyor? Şuradakilerden mi bahsediyorsunuz? Nereden görüyorsunuz onu? Gördükleriniz doğru değil bu arada. Çünkü mesela benim de kanalımın bir gelirini gösteriyor. Böyle bir geliri yok. Gönül isterdi ki olsun. <laughs> çok isterdim öyle orada gözüken geliri elde etmeyi. Ama mesela onlar çok doğru olmuyor. Genel olarak. <laughs> Kardeşleriniz izleyecek miyiz? Hayır izlemeyeceğiz. Söylemiştim geçen günde aslında. Sebebini de söylemiştim de. <laughs> Sebebi kendisinin ee, garip grup e, açıklamalarının olması. <laughs> Klasik youtuber yalanı. Yok ya ben zaten her şey- Ben zaten youtuber değilim de. Ee, hakikaten youtube gelirleri şuralarda bir tahmini aralık gösterir. O tahmini aralıktakini kazanmıyorsun. Cidden kazanmıyorsun. Çünkü içerisinde şöyle düşünün adblock kullananı var. Iıı ee, işte ne bileyim videoları yarısında kapatanı edeni var ki genel olarak zaten herkes e, çok fazla derecede adblock kullandığı için Reklam izleyen çok nadir insan var Videolarda TikTok'ta para var mı peki duyduğum kadarıyla zaten e, en çok en yüksek gelir getiren şu anda e, Yapabileceğiniz iş TikTok ciddiyim <laughs> TikTok'tan anormal bir para kazanılıyor çünkü çok çok anormal bir para kazanılıyor